Bir başka az amel çok fazilet, bir kimsenin bir günde veya bir gecede veya bir ayın içerisinde bir kere şu zikri söylemesi. Ben söyleyeyim, siz tekrar edin ki bu ayı kurtarmış olalım. Recep ayı Bismillah başladı bak, bir ayımız var. La ilahe illallah. Vallahu ekber. La ilahe illallah. Vahde. La ilahe illallah. La şerike leh. La ilahe illallah. Lehul mulku ve lehul hamd. La ilahe illallah. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Bak, bu gece buraya gelmekten sadece bu kazancınız olsa Allah bereket versin. Yeter. Bak, şundan sonra kalkıp gitsek buradan bize yeter bu gece için. Faziletini okuyayım, siz de anlayacaksınız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İmam-ı Nesai rivayet etmiş. Men kâle hâzâ. Kim bu demin söylediğimiz zikri söylerse. Ne zaman? Fi yevmin. Bir günün içinde. Gündüz yani. Ev fi leyletin veya bir gecenin içinde. Ev fi şehrin veya bir ayın içerisinde. Şu an Recep ayı içerisinde söylemiş olduk bunu. Daha bir ay devam edecek bu iş. فَمَاتَ فِي ذَٰلِكَ الْيَوْمِ اَوْ فِي تِلْكَ اللَّيْلَةِ اَوْ فِي ذَٰلِكَ الشَّهْرِ. O gün veya o gece veya o ay içerisinde ölürse غُفِرَ لَهُ ذَنْبُهُ, onun günahları affedilir. Bakın bu hadisi şerif, alimler diyor ki bizim bildiğimiz, bizim bildiğimiz en ümit verici hadisi şeriftir bu. Niye? Çünkü bakın ne diyor? O ay içerisinde ölürse günahları affedilerek ölür. Bu ne demek? Cehenneme hiç girmeyecek bu adam demek. Bazı hadisi şerifler vardır. Kim diyor bunu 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 söylerse cennete girer. Dahalel cennet diyor. Cennete girer. Cennete girer ama bazı müminler önce cehenneme girecek, sonra cennete girecek. Ama bakın bu hadisi şerif cennete girer demiyor. O gün veya o gece veya o ay içerisinde ölürse günahları affedilmiş bir şekilde ölür. Yani Recep ayının içinde öldük mü yırttık. E ya da öbür ay okursak eyvallah. Öbür ay her ay için geçerli bu. Bir de edinelim, her gün okuyalım inşallah. Bu zikri şerifi. Çok büyük bir müjde bu bizlere. Elhamdülillah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ya bizleri düşünüyor. Rabbimiz bizi bizden daha çok düşünüyor. Bizden daha çok seviyor. Bakın ne ufak vesileler koymuş değil mi bizi affetmek için?
Bizleri cennetine koymak için, bizleri cehenneminden kurtarmak için. Ama biz diretiyoruz değil mi? Ya Rabbi cennete girmeyeceğiz. Biz cehennem istiyoruz. Anca bir adam böyle uğraşırsa cehenneme gidiyor. Bir insan ben cehenneme gideceğim ya Rabbi diye didinmezse, uğraşmazsa mutlaka cennete gider. Cennete gitmek kolay. İş cehenneme gitmekti yani. O zor. Zor ama tabii millet zoru başarmayı seviyor demek. Allah bizleri muhafaza eylesin. Bir